Merhaba arkadaşlar. Özellikle hepinizin merak ettiği konu L G S iki bin yirmi beş liselerin taban puanları hangi yıla benzeyecek? Detayları ve ayrıntıları aktaracağım. Ama abone olmayı ve videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayınız. Aynı zamanda e, gerçeğe en yakın şekilde sonucunuzu öğrenmek istiyorsanız önceden öğrenmek için açıklamadaki linke tıklayarak bizimle iletişime kesinlikle geçmenizi tavsiye ediyorum dostlar. E, aynı zamanda bugün canlı yayın olacak ve sadece abone olanlar özel. Yani aşağıdan kırmızı butona basarak abone olun, canlı yayınımıza bugün katılın dostlar. Sorularınızı sorun, biz de yüzdeliklerinizi hesaplayalım. Neyse, konumuza geçersek şunu söyleyebilirim ki L G S iki bin yirmi beş liselerin taban puanları e, tahmini olarak iki bin yirmi bire daha çok benzeyecek. Yani e, şunu söylemiyorum asla. Şimdi siz istediğiniz lisenin iki bin yirmi birdeki aldığı taban puanına baktınız, diyelim üç yüz yetmiş. Ee, bu sene üç yüz yetmiş olacak o zaman diyemeyiz. Çünkü L G S iki bin yirmi bir kadar da zor bir sınav değildi bu seneki sınav. Benzeyecek. Nasıl benzeyecek? üç yüz yetmiş olmayacak. Kaç olacak? İşte, ee, üç yüz doksan olacak, üç yüz seksen beş olacak veya işte üç yüz seksen ile dört yüz arası bir puan arasında olacak. Yani tam olarak iki bin yirmi bir gibi olmayacak ama, e, iki bin yirmi dört de olmayacak. Yani bunu kafanızda böyle hesaplayın. Mesela iki bin yirmi birde üç yüz yetmiş ile almış, iki bin yirmi dörtte dört yüz on ile almış veya dört yüz on beş ile almış. Şimdi iki bin yirmi dörtteki gibi dört yüz on da olmayacak ama iki bin yirmi birdeki gibi üç yüz yetmiş de olmayacak. Nasıl yapacağız biz bunu? O aradaki rakamı bulacağız. Yani, e, üç yüz seksen üç yüz doksan olabilir diyeceğiz. E, dört yüzlere de en fazla çıkabilir diyebiliriz. Yani bu aslında bu seneki, e, taban puanlar bu şekilde olacak. Tabii ki yirmi bire daha çok benzeyecek ama dediğim gibi, e, burada birazcık daha iki bin yirmi birdeki puanın üstüne bir on beş puan, yirmi puan koymanızı tavsiye ederim. E, yirmi puan her lisede olmayabilir. E, on beş puan, e, daha, e, rahat gibi duruyor ama bakın şunu da söyleyeyim. Liseden liseye değişiyor. Yani asla ama asla Türkiye'deki bütün liseler için on beş puan oynayacak diyemeyiz. Liseden liseye değişiyor. Bazı liselerde, e, otuz puan da oynayabilir, yirmi beş puan da oynayabilir. Ama bazı liselerde de beş puan oynayabilir. Böyle böyle liselerin kademesine göre, zorluğuna göre bu durum değişiklik gösteriyor dostlar. Biz sadece genel bir hani, e, sizlere açıklama yaptık. Ama eğer diyorsanız ki hocam işte ben, e, Ankara'daki şu liseye gideceğim, kazanır mıyım? Biz sizin için araştırıp size geri dönüş yapıyoruz açıklamadaki linkten eğer bize ulaşırsanız. Sizin istediğiniz liseyi söylüyorsunuz ve biz de o liseyi özellikle araştırıyoruz. Sizin de puanınıza göre ve tahmin olarak yüzdelik diliminize göre o, o ortalamayı ve puanı hesaplıyoruz. Lisenin de sizin o istediğiniz lisenin de gelip gelmeyeceğini sizlere, e, tahmin olarak gerçeğe en yakın şekilde söylüyoruz. Uzmanlarımız tabii ki bununla hocalarımız uğraşıyor. E, ve sizlere de bunu söylüyoruz dostlar. Açıkçası videomuz bu şekildeydi. Bugün canlı yayın olacak. Aynı zamanda sekiz dakikalık da önemli bir video bugün yine sizlere yayınlayacağız. Gelecek. O nedenle takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Bugün yayınlayacağımız o videoda eğer o puanı aldıysanız sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çünkü yığılma olabilir. Bunu, e, O sekiz dakikalık uzun videoda açıklayacağım. Gerçekten çok önemli bir video olacak. Bu süreçte kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı kesinlikle unutmayın. Çünkü canlı yayınımıza da sadece abone olanlar girebilecek. Ee, dostlar iyi günler dilerim. Görüşmek üzere.